Can abi, biraz daha şu tarafa gidebiliyor muyuz?
Canım.
Şu tarafa biraz.
Ne tarafa canım benim?
Şu, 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 şuraya.
Tabii ki canım benim.
İlk defa, ilk defa tamam dedi ya. otuz sekiz sene var ya, hayır dedi. Abdülhamit döneminde.
Aslında şimdi olabilir aynen.
itibaren
Abi gel.
Ses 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 ses.
Düşünsene abi şeye gidiyorsun odasına adam daha bu kadar alacak. Bak hay bak bak.
Ahmet. Ahmet.
Ses ses ses. Verecek şimdi. Biz de alacağız orada. Tam açtım açtım.
İndir. Ne indir?
Bak şimdi ne yapacağım? Sen çekeceksin mi? Aynen. Sen çekeceksin. Özgür abi bizi bekliyoruz. Tamam. Görür görmez abi. Ben şimdi anlattıktan sonra. Oğlum gelin direkt önümüze girdin ya.
on beşte de onlar mı var?
Hüseyin mi lan?
Direkt önümüze duruyor adam. Şöyle nasıl yapacağız şimdi?
Sana da bağlantı yapabilirim istersen.
Tam onu diyorum.
Ver mikrofon.
Gel sen buraya al Samet gel. Hani? Şuraya gel.
Hüseyin orada.
Oğlum.
Sonra ben de gördüm ama.
Vermedik sen de nasıl?
Oo şeye
Hamşik geldi.
Ne oldu? Ya kaploluya geçiyorsun, bir o yana geçiyorsun ya.
Hazır mısın? Ben arıyorum adamı.
Ara. Arıyorum. Ara ara alsınlar ya. Geldi üç beş kişi. Gomis nerede?
Hüseyin.
Uzun gol giyinen Gomis.
Sakatlığı bulunan ve ligin ilk altı haftasında yer almayan Hüseyin Türkmen de şu anda takımla birlikte yer alıyor.
Uzun gol giyinen çok var şimdi.
Ya Can abi söyle de yayına gireceğiz. Haydi eksikleri söyle.
Kim var?
Yusuf Yazıcı da şimdi antrenman alanına geldi ve takımla birlikte çalışacak.
Arıyorlar.
Gördüler mi?
Alo. Selamlar.
Abdullah Avcı basın toplantısında oyuncularla bir toplantı gerçekleştireceğini ve oradan çıkan sonuçla Yusuf Yazıcı'nın ve Djaniny'nin maçta oynayabilecek durumda olup
Tamam, gelebilirsiniz. Ses mi? Saniye. Ses bir iki üç dört beş altı yedi sekiz ses kontrol bir iki üç deneme prova bir iki üç dört beş altı yedi sekiz ses deneme kontrol.
Şu anda Görüyoruz kendisini.
Tamam.
Onun yanı sıra Hüseyin Türkmen de şu an takımla birlikte çalışıyor.
Teşekkürler.
İşte Abdullah Avcı'yı da görüyoruz şu an kendisini.
İdman öncesi olduğu gibi. Canlı yayına gireyim mi?
Buyur hocam.
Ee, <laughs> Size kolay gelsin. Merhaba diyeyim dedim. Belki basın toplantısına gelmeyenler vardır.
Sağ olun hocam.
Tamam, olur.
Herkese kolay gelsin.
Teşekkürler.
İyi çalışmalar diliyoruz. İyisiniz.
Sağ olun. Siz de
Her şey yolunda.
Bizlerin iyi olması bizleri de iyi hale getiriyor.
Nasıl?
Yusuf ve Can'ın idman öncesi belli olur demiştiniz.
İdmandalar şu anda.
Abdullah Ve Can'ın
İdman sonunda belli olur.
Henüz görmedik, o yüzden öyle bir ön yargıyla
Gelirler bir bakıyorlar, kontrolleri var, şeyleri var. İdman sonunda belli olur.
İdman sonunda oynayabilecek.
Size kolay gelsin. İyi, iyi.